Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Ağustos ayı genel açılımınızda hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular çok manasızdır. Peki, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Peki, şimdi benimle ve kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa canlar belirtmek istiyorum. Sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı set var. Üçü de birbirinden şifalı setlerdir. Sizlerin kişisel gelişimine, bireysel varoluşuna ve ruhani gücüne eşlik edecek, şifa olacak biçimde tasarlanmışlardır. E, videom, kanalımın video arşivinde, oynatma listelerinde e, tanıtım videoları var. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu grubun sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Spesifik bir tane isteyeceğim. Şunu aldım, kabul ettim. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı frekansını yükselt enerji kartını da sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Şunu aslında hissettim. Ve bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı rakamların büyüsü enerji kartını da hop, tamam. Aslında ben bir şunu da hissettim. Alacağım, onu da bırakmak istemiyorum. Bunlardan en son destek istiyor olacağız. Şöyle dursunlar. Odaklanmanız gereken temel enerji. Artık taptaze bir yolculuk.
E, duygusal olarak canlı hissettiğiniz, yaratıcılığınızın, sezgilerinizin kuvvetlendiği, yolculuk sırasında ilerledikçe e, güzel insan ilişkileri, doygun ilişkiler, e, efendim manevi gücünüzün de güç, gittikçe güçlendiği harika bir yolculuk ile ilgili amatör ruhu aktive edeceksiniz. Buraya odaklanacaksınız. Burası yepyeni bir yolla ilgili. Çocuksu heves, coşku ve motivasyona sahipsiniz. Çocuksu bilgelikle, amatör ruhla e, yolu arşınlamaya duygusal olarak ve zihinsel olarak hazırlanmanız gerekiyor. Şimdi e, zaten e, genel açılımınızda da bunu gördük. Burası içsel sorumluluk seviyeniz. Genel açılımınızda da bunun aktive olduğunu gördük. Fakat orada o kadar tamamlanmış enerjiler vardı ki orada aslında yani nerelere ulaşıldığını gördük. O yüzden bu korkunun çok manasız olduğunu düşünüyorum. Ee, yani orada bir grup var ki kendini gerçekleştirdi ve onaylanmış olacak. Çünkü en ufak bir blokaj görünmüyordu. Ama bazıları da belli ki buradan oraya gidecekseniz orada da potansiyelinizi göreceksiniz. Neleri açığa çıkarabilecek olduğunuzla ilgili size projeksiyon tutuluyor olacak. İzleyin genel açılımınızı da, oldu mu? Şimdi burada dirençler bölümünde e, belki biraz istikrarla ilgili bir e, sıkıntı olabilir. Yani mesela bir varoluş biçimi, bir yetenek, bir kariyer, bir ilişki vesaire inşa ederken e, istikrar önemli değil mi? İstikrar, süreç, kararlılık. Belki sabırsız bir ruha sahipsiniz. Belki sonuç odaklısınız. Belki bir şey istediğiniz zaman hemen olsun, şimdi olsun istiyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz. Belki iki adım atıyorsunuz, bir şeyler biraz ters gittiğinde ya da yavaşladığında motivasyon yitirip istikrarı yitiriyorsunuz. Burası önemli bir direnç. İstikrar olmadan hiçbir şey inşa edemeyiz bu yaşamda. Herhangi bir şey inşa edemeyiz. O yüzden e, bu direncin kırılması gerekecek. Sabır, e, koşulsuz sevgi, beklentisiz sevgi, yani olaylara, döngülere, süreçlere bu şekilde yaklaşmamız gerekir. Çünkü beklentili olduğumuzda hayal kırıklıkları yaşıyoruz, öyle değil mi? İlahi olanın zamanlamasına, planlarına e, itimat ederek ilerlememiz gerekir. Üzerimize düşeni yapıyoruz. Sağlıklı eylemlerimizi, rutinlerimizi açığa çıkarıyoruz. Gerisini ilahi olanın e, yani planlarına ve gücüne bırakıyoruz elbette ki. Tamam, bu, bu direncin kırılması gerekecek. Burası sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Tekrar taptaze bir yolculuk.
Bu ikisini birleştireceksiniz. Hem canlı duygular, sezgiler, yaratıcılık, ilişkiler, manevi gücü geliştirebileceğiniz, hem de aynı zamanda tılsımlarınız, tohumlarınız her neyse, ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, öyle değil mi? Pek çok konu olabilir burada, kariyer, eğitim. Bakacaksınız ve aynı zamanda elbette bireysel varoluşun köklü bir hali de inşa edilecek olabilir burada. Kök çakranın çok sağlam olduğu, kök çakradan tepe çakraya kadar dengeli olduğunuz, evrendeki bolluk bereketi köklerinizde hissettiğiniz, e, kendinizi bir e, o, o, fırtına doğruya buraya savrulan yaralı bir hayvan gibi hissetmediğiniz bir varoluş için belki bireysel gücünüze, kişisel gelişiminize, ruhani gücünüze ve yeteneklerinize eşit derecede yatırım yaparak güçlendiğiniz ve bolluk bereket dolu, bolluk bereketin kendisi beden bulmuş haline dönüştüğünüz bir varoluşta inşa ediliyor olabilir. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Önemli olan burada taptaze bir yolculuğu başlatmakla ilgili manen, zihnen, duygusal olarak hazır olmak. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman çocuksu bilgeliğimi ve amatör ruhumu koruyarak taptaze yolculukları başlatabilir ve yolları sevgiyle, huzurla e, arşınlayabilirim. E, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Şimdi canlar, genel açılımınızda da bir takım e, bırakışlar, özgürleşme, artık bir bahçenin içinden çıktığınızı, sınırlı bir şeylerin içinde sıkıştığınız hallerden özgürleştiğinizi, bolluk berekete açıldığınızı gördük. Burası da sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken alan olduğunda artık ruhsal kavrayışlar zamanı sizin için. Zaten bu kavrayışları yaşıyorsunuzdur. Mutlak surette belirli kavrayışlar yaşadığınızdan eminim. Artık hazırsınız güçlü ve taze bir başlangıç yapmaya ve çok güçlü bolluk bereket yaşamaya, gördük genel açılımınızda. Peki bunun için kimleri ve neleri geride bırakmanız gerekiyor? Hangi varoluş biçimlerini, hangi alışkanlıkları, hangi insanları? Ee, yani burası çünkü güçlü bırakışlar, güçlü özgürleşme, yeniden diriliş. Ee, yani genel açılımınızda dünya kartını da gördük zaten. Bu da dünya kartından bir önceki kart. Mahkeme kartı bu. Burada fikir demişler adına. Neden fikir? Çünkü uyanış yaşıyorsunuz artık. Artık daha renkli, daha canlı, daha adaletli, daha başarılı bir döngüye geçmeden önce e, farkındalıklar yaşayacaksınız burada. Ama ondan sonra bırakış gerekecek. Özgürleşme gerekecek. Herkes kendisi bilebilir bunların neler ve kimler olduğunu.
Korkularınız bölümünde ben hiç yaşamımda e, işte düşlerimin gerçek olduğu, yıldızımın parladığı, e, başarılı bir döngüyü yaşayamayacak mıyım? Şifa hissettiğim, özgürleşme hissettiğim, depresyondan çıktığım falan filan. Burası biliyorsunuz berraklık, farkındalık, aydınlanma, denge, yüksek umut ve inançla ve saf niyetlerle ve temiz karmayla kendimize bütün düşlerimizi çektiğimiz alan. E, manasız bir korkudur. Bir kere genel açılımınızı mutlak surette izlemenizi istiyorum. Yıldızınızın nasıl parlayabilecek olduğunu orada gördük. Ve hazırsınız buna aslında. Hazırsınız. Titreşimsel olarak hazırsınız. Bilinçaltı enerjilerinizde hazırsınız. Fakat bizler işte ne yapabiliyoruz? O e, titreşimsel olarak hazır olmamıza rağmen küçük benimizin bizi sabote etmesine alan açabiliyoruz. Dikkat edin. Oldu mu? Yani burada artık o kadar güçlü bir şekilde görüyorum ki çok güzel bir döngüye geçmek üzere olan bir grup olduğunu. Çok da güzel bir rehberlik yapılıyor burada. Yapmanız gereken en akıllıca eylem, kendi elementinizde açığa çıkacaksınız. Hepsi bu. Ee, sevgi dolu, özverili, kocaman sevgi dolu bir yüreğe sahipsiniz zaten. Hassassınız, rafinesiniz, duygusal bir varoluşunuz, varoluşsunuz, sezgiselsiniz. E, efendim e, empatsınız, psişiksiniz, sağduyulusunuz, duygularınız dingin ve dengeli burada. Şimdi fakat ışık da bizim için, gölge de bizim için. Yengeç burcu ışığında böyle değil mi? Aynen anlattığım gibi. E, fakat gölge açığa çıktığında e, depresif, e, efendim belki bazen zaten burada görüyoruz, şimdi gördüm. E, işte biraz böyle melankolik, işte huzursuz, motivasyonsuz, bezgin olabiliyoruz değil mi? Burayı çöpe atıyoruz o zaman. Dikkat arkadaşlar. Artık e, varoluşunuzun en ışıklı haliyle açığa çıkma zamanı. Artık manevi gücünüzle, duygularınızla tam kapasite entegre olacaksınız. Sezgilerinizle, yaratıcılığınızla tam kapasite entegre olacaksınız. Sevgiyi yüreğinizde yaşamaya başlayacaksınız. Kendinizle olan ilişkinizden ondan sonra evrene, insanlara, canlılara yayılacak burası. E, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bakın, depresif duygulara son. Motivasyonsuzluk, umutsuzluk, cansızlık, kararsız, şey, karamsarlık affedin, size hizmet etmiyor artık. Duygu yönetimini başarmanız gerekecek. Bu iki kartın yan yana gelmiş olması bir tesadüf mü sizce?
E, o yüzden dikkat. Duygu yönetimi önemli burada. Işıklı duyguları çoğaltma zamanı, gölge duygulardan özgürleşme zamanı. Dünyadaki misyonunuz, otantik esas benliğiniz ve esas potansiyelinizle bütünleşmeye çağrılıyorsunuz. En önemli kartlardan biri bu sette. Neden? Hepimizin bir misyonu var. Hepimiz işte bakın yıldızımızı takip ettiğimizde karanlıkta bile yolumuzu buluruz, değil mi? Şimdi artık o yıldızı takip etme zamanı. Hepimiz kendi yaşamlarımızın yıldızlarıyız ve hepimizin has özelliklerimiz var, misyonumuz var, amacımız var, hedefimiz var. Nedir sizinki? Her zaman anlatıyorum, şifacı şifacı olmalıdır, bankacı bankacı olmalıdır, şarkıcı şarkıcı olmalıdır. E, artık bu potansiyelle buluşma zamanı. Ve istikrarla oraya ilerleyeceksiniz. Eğer kaygılarınız varsa, eğer e, bunu biliyorsanız ama yola çıkamıyorsanız, çünkü burada size başlangıç enerjileriyle eşlik ediliyor. E, artık zamanı gelmiş. Sekiz, bolluk, bereket, kariyer, güç, finans, bireysel ve ruhani güç. Hepsini tesis edebilirsiniz burada. Nedir? Yüreğinizi kıpır kıpır ettiren, yüreğinize doygun hissettiren, yaparken zamanın nasıl geçtiğini hissetmeyeceğiniz, bir bütünlük içinde akışta hissettiğiniz alan. Bu alanla ilgili özgüvenli olacaksınız. Alana, kendinize, yeteneklerinize, değerinize, kıymetinize inanacaksınız ve ilerleyeceksiniz. Bu alanda varlık gösteren milyonlarca insan olabilir ama siz özelsiniz. Hepimizin kendimize has bir ışığı var. Bu korkunun üstesinden gelin. Çok manasız bir korku. Parlama zamanı artık. Dönüşmek istiyorsan sürüden ayrılman gerekecek. Çoğunluğun inandığı, tekrarladığı ve direttiği senaryoları terk etmen gerekecek. Çoğunluk imkansız, çok zor derken sen son derece mümkün ve olası diyeceksin. Çoğunluk yapamayacağını düşünürken sen yapmaya başlayacaksın. Çoğunluk sana kendi inanç sistemlerini dayatarak eleştirel davrandığında kendin olmayı seçeceksin. Burada işte arkadaşlar. Psişik, empat, sağduyulu, insan psişesini algılayan, dayanışmacı, e, insanlara bu anlamda bu, bu ihtiyaçlarını görebilen, algılayabilen ve gözetebilen, bu anlamda dayanışma sunabilen bir yapı var burada. Ve genel açılımınızda da gördük. Üstelik bunu bir level üstünü gördük, bir basamak üstünü gördük. Tamam mı canlar? Ee, Çoğunluk sana kendi inanç sistemlerini dayatarak eleştirel davrandığında kendin olmayı seçeceksin. Normların dışına çık. Yeni bir sen yaratıyorsun. Hiç kimse ve hiçbir şeyin seni bataklık gibi aşağı çekmesine izin verme. Burada işte o bırakışları yapacaksınız. Tamam mı canlar? Ve genel açılımınızda da gördük bir şeyleri, birilerini, belirli alanları bıraktın, bıraktığınızı. Hazırsınız buna bilinçaltı olarak. İlişkilerde dramatik tutumlardan özgürleş. Kişiliğini ve özünü koru. Bu kalemun gibi olma. Onaylanmak için karşındaki insanın karakterine bürünmene gerek yok. Yeterince özelsin. Burada karşınızdaki insanın karakterine bürünmeseniz dahi aman kırmayayım, aman üzmeyeyim, aman terk edilmeyeyim, aman yalnız kalmayayım filan diyerek kişiliğinizden ve özünüzden vazgeçtiğiniz ilişkiler varsa artık kişiliğinize ve özünüze sahip çıkıyorsunuz, koruyorsunuz. Çünkü özelsiniz. Özelsiniz. Kendinle bakın arkadaşlar şimdi iki numerolojide su elementi ve astronumerolojide yengeç burcuyla ve ay gezegeniyle ilişkilendirilir. Burada işte burada gördünüz mü? Kendinle ilgili dengede kal. Taşıyabileceğin kadar sorumluluk üstleniyorsun. İnsanlarla ilişkilerin ve dayanışma duygun güçleniyor. İşbirliği, dayanışma, denge iki. Tamam mı? Yeteneklerine odaklanma zamanı. Dünyadaki misyonunuz, otantik esas benliğiniz ve esas potansiyelinizle bütünleşmeye çağrılıyorsunuz. Farkında bile olmadığın yeteneklerin açığa çıkmaya hazır. Yeteneklerini geliştirecek eğitimlere katıl. Lisan gücünü yapıcı kullan. Hassasiyetlerinin üstesinden geliyorsun. Lisan gücünü yapıcı kullan derken işte burada yapamıyorum da çok mutsuzum, bezginim, motivasyonsuzum, huzursuzum, bilmiyorum nasıl konuşuyorsunuz. Dikkat, artık yapıcı bir lisan. Bakın üç çocuk arketipidir numerolojide ve burada iki tane çocuk arketipi görüyoruz değil mi? Artık çocuk, yani girişimci, coşkulu, hevesli, iletişimci bir varoluşla ilerleyeceksiniz artık. Hassasiyetlerin üstesinden geleceksiniz. Birilerinin eleştirileri, kanıları, fikirleri sizi etkilemeyecek biçimde özünüze, o güzel ışığınıza sahip çıkacaksınız. Ondan sonrası çok güçlü bolluk, bereket, iç huzuru, denge, özgürlük, güzel ilişkiler, yetenekleriniz, projeleriniz, banka hesabınız, özgüveniniz, özdeğeriniz, öz sevginiz. Hazır mısınız? Hazırım deyin. Hazırım deyin. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, zen açılımınızda buluşmak üzere.